Orospunun evlatları, amına sokayım sizi yapacağınız oyunun ve sizin de bacınıza sokayım. Para vermek için saçma sapan engeller koymuşsunuz. Ulaşamayacağımız yere bomba koyup hemen patlatıyor. Sizin bacınız da patlasın. Level yüz dokuz düzeltin yoksa sileceğim bacınızı sikeyim. Yuri Boyka.
Amına koyayım, oyunda resmen hile yapıp milletin z- zamanını çalıyorsunuz. İnternet olmadan hediye vermiyorsunuz. Milleti dolandırma tekniğiniz çok güzel mi ya? Adiler.
Güçlendiricilerim nerede? Her birinden kırkın üzerinde güçlendiricim vardı. Güncelleme ile birlikte yok oldular. Daha önceden de yorum olarak yazdım. Yorumum da silinmiş. Ne iş?
Bazı bölümler o kadar zor ki telefonu kırmak mümkün değil. Bu o kadar da bağımlılık yapıcı bir oyun.
Amına kodumun oyunu. Niye zorlaştırıyorsunuz sistem? O kadar seviye geçtik. İlla ki parayla mı satın alacağız amına koyayım? Sistemi düzeltin şu oyunu. Amına kodum milleti.
Bölüm üç bin yüz seksen beş. Bu oyunu bu kadar cinsleştirmek için çok mu uğraşıyorsunuz? Vakit geçirmek, eğlenmek yerine sinir oluyoruz. Geçilmiyor. Yapacağınız oyuna tüküreyim.
Bir şeyleri düşünmemek için bire beh. Kafa dağıtmak için bire bir ir.
Selam. Candy Crush oynayalım mı? Güzel bir oyun.
Altın sandığı açılırken para almanız niyetinizi belli ediyor. Vatan delisi.
Sizin yapacağınız oyunun ta amına çakayım. Anasının götünü damağından siktiklerim. Bu oyunu parayla oynayamayacağım. Avradını siktiklerim.
Sami Demirdelen. Sapık olduğuna inanmıyorum. Ben erkeğim.
Çok ve çok iyi oyun.
Çok güzel bir uygulama. Üçüncü günde olmama rağmen inanılmaz etkili. Ben karın egzersizini hem de kalça egzersizini yapıyorum. Hem zamanı da fazla almıyor. Hatırlattığından düzenli olarak da yapılabiliyor. Çok çok beğendim.
Arkadaşlar ben dokuzuncu gündeyim ama anlamadığım bir şey var. Bu bildiğimiz baklava mı yapıyor yoksa göbek mi eritiyor?
Sürekli spor yapmış birisi olduğum için hareketsiz kaldığımda hemen kilo almaya meyilli vücudum olduğu için bu uygulamaya başladım iki gündür ve faydasını gördüm. Uygulama için teşekkür ederim.
sekiz yaşındayım ve ikinci gün iki baklavam çıktı. Harika bir şey. yüz yıldız hak ediyor.
Arkadaşlar kilo verip kas yapmak isteyen bayanlar için on numara uygulama. altıncı gündeyim. Etkisi bayağı var. Küçük çizik oldu karnımda.
Herkese teşekkür ederim. Çok güzel uygulama. Hadi kızlar zayıflayalım.
Harika bir uygulama. Taktikler veriyor. Hareket nasıl yapılır, hangi şekil doğrudur uyarıyor. Teşvik edici bir uygulama. Çok ve çok komik bir film. Ben bunun C D'sini almasam bu filmi satın alırdım. Ama ben bunun C D'sini satın aldım. Ama C D'sini ben sekiz liraya almıştım. Ama herhalde iki yıl oldu. Ama oyunu çıksa satın alırım hemen.
Bu oyunlardan gerçekten zevk almak güzeldir kardeşlerim. Emek verilmiş ve yalnızlığımı bunlarla geçiriyorum. Bu oyunları yapan arkadaşların elleri dert görmezsin. Küfreden arkadaşlara da buradan bir şeyler demek istiyorum. Küfür insanın zayıflığıdır. Yenmek sizin elinizdedir. Çünkü Allah küfredeni sevmez.
Reklam diyenler. Lan beyinsiz köpekler. Reklamı bahane etmeyin. İnterneti kapatınca reklam çıkmayacağını anlayamayacak kadar salak mısınız oğlum siz? İnterneti kapatın, reklam bahane edici oğuçlar.
Arkadaşlar oyun çok iyi ama Türkiye'yi aşağılamak için hindi şeklinde bir karakter var. İsmi de The Turkey. Diğer karakterler ise normal insan. Yani düzgün karakterler ama Türkiye'yi simgeleyen bir hindi oyunda. Onun için bir yıldız.
Beni bildiğin karı yaptı ibine.
Ben beğenmedim. Bence hayır.
Yaxşı değil.